Aptal kız. Deep'ten uzak dursaydın, bugün bunları hiç yaşamazdın.
Burada da yok. Anjali nereye gitti?
Sonunda gömülmeye hazır mısın? Anjali? <laughs>
Alo.
Patron, seni dışarıda bekliyoruz.
Her şey hazır mı?
Evet, tamamen dediğiniz gibi yaptım. Araba dışarıda. Anjali'yi bulduktan sonra onu şehir dışına çıkaracağız. Sonraki emrinizi bekliyoruz.
Tamam, dışarıda bekle. Sonrasını söyleyeceğim. Bu saatte nereye gidebilir? O kız şimdi ne planlıyor?
Anjali, biliyor musun? Bugün ne kadar mutluyum. Bugün seni kendi ellerimle diri diri gömeceğim. Biraz daha bekle. Bir süre misafirimsin.
Anjali'nin nereye gittiğini bilmiyorum. Anlayamıyorum.
Alo?
Patron, haberler var. Tayland'a gönderilecek malların gidişi iptal edildi.
Ne saçmalıyorsun? Bu nasıl olabilir? Son anda nasıl iptal edilebilir onlar?
Öğrenmeye çalıştım. Anlaşmanın neden iptal edildiğine dair bir şey söylemediler.
Neler oluyor böyle? Bu zamana kadar hiç anlaşma iptal edilmedi. Bunun arkasında kesin bir parmak var.
Elveda Anjali. Hayatımıza nereden ve neden girdin hiç bilmiyorum. Önce Aarohi, şimdi sen. Ama eğlenceli olan şu ki ikinizi de öldürdüm. Hem de büyük zevkle. Çünkü benim Deep'imi birinin çok küçük de olsa yakınlaşmasından hiç haz etmiyorum. Seni öldürmek için çok çabaladım. Sakın geri döneyim deme.
Deep, neler oluyor? Bir fikrin var mı?
Şimdi değil. Çok büyük bir anlaşmam iptal edildi. Ve Anjali'den hiç haber yok. Nerede biliyor musun? Yoksa o Virat'la mı?
Evet, biliyorum. Anlaşmaların ve Anjali hakkındaki meseleleri düzeltirsin. Peki Tara, onu kim idare edecek? Gün geçtikçe daha da tehlikeli oluyor. Bugün beni öldürmeye çalıştı. Kim bilir, yarın başkasına hedef alabilir ya da sonraki hedefi Anjali ise. Biliyorsun, Anjali'nin yüzü senin için ne kadar önemli değil mi? Tara'yı kontrol et.
Anjali kaybolduğundan beri Tara'dan hiç haber yok. Yoksa Tara o arada beni Anjali ile mi gördü? Anjali'nin kaybolması Tara'nın oyunu mu?
Sana ben demedim mi? Sonsuza kadar Deep'le benim hayatımızdan çık diye ama sen hiç dinlemedin. Bu yüzden seni buradan çok uzak bir yere gönderdim. <laughs> Ne? Bir şey mi diyeceksin? Bir dakika. Söyle. Özür mü diliyorsun? Anjali ama ben... Üzgünüm, çok geç. Özür diliyorsun, faydası yok. <laughs> Güle güle sana. Hayır. Sonum böyle olamaz. <laughs> Bebeğim. Bebeğimi buradan çıkarmam gerekiyor. Hayır. Ne oldu Deep? Acelen mi var?
Benim hakkımda sonra konuşuruz. Önce bana nereden geldiğini söyleyeceksin.
Bence söylememe hiç gerek yok. İşlerim vardı. Tıpkı o zaman bana söylemeye gerek duymadığın bir iş gibi Deep.
Anjali nerede? Anjali'ye ne yaptın? Söyle!
Demek Anjali için korkuyorsun. Bu hikaye eskidi deyip lütfen bana başka bir şey söyle. Çünkü hakkındaki gerçeği öğrendim.
Bu da demektir ki Tara beni Anjali ile birlikte onun odasında gördü. Saçma sapan konuşma artık. Sana son kez soruyorum. Anjali nerede? Söyle.
Anjali. Anjali artık yok. Boğularak öldü.
Ne? Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Daha önce çok kez öldürdüm. Ama seni bu kadar endişeli görmemiştim. Onun ölümüne verdiğin tepki... Sen ona aşık değilsin değil mi? Onda ne var deyip... Söylesene, Tara'nda olmayan ne var Anjali'de? Söyle hadi.
Anjali için endişelenmiyorum. Ona ne yaptığını sadece bilmek istiyorum. Öncesinde de Nişa'yı öldürmüştün ve cesedini açıkta bıraktın. Polis evimize kadar geldi. Onun cesedine ne yaptığını bilmek istiyorum. Onu öldürüp nereye attın? Çünkü polis hala seni, Tara'yı arıyor.
Çok mu endişeleniyorsun? Anjali için endişelenme. Ona ne oldu? Ne zaman ve nasıl oldu? Bunu kimse öğrenemeyecek, korkma. Çünkü şu an öyle bir yerde ki kimse orada olduğunu hayal bile edemeyecek. Bizim hayatımızdan sonsuza kadar uzaklaştırdım onu. Çok uzağa.
<laughs>
Benimle birlikte bebeğim de boğulacak. Tanrım yardım et ne olur. Bebeğimi koru lütfen. Bebeğim! Hayır götürme onu, hayır. Bebeğimi götürme lütfen. Hayır, çocuğumu benden alma. Onun zarar görmesine izin veremem. Hayır, çocuğumu bırak lütfen. Hayır, hayır. Hayır, çocuğumu buradan çıkartmak zorundayım. Çocuğumu çıkartmalıyım.
Bugün Anjali hayatımızdan ayrıldı. Yanılmışım Tara. Onun servetinin peşinde değildim. Onun hayatta olmasından korkuyordum. Ama sen bütün bu mevzuya son verdin.
Gerçekten çok mu mutlu oldun?
Neden? Yüzümdeki mutluluğu göremiyor musun?
Deep, Anjali'nin ölümü seni bana daha çok yakınlaştırdı. Bilseydim önceden yapardım. Onu erkenden öldürürdüm. Uzun zaman sonra ilk defa seni bu kadar mutlu gördüm Deep.
Neden mutlu olmayayım ki? Bir taşla iki kuş vurdum Tara. Katil olma zevkinle sana daha da çok yakınlaştım.
Bir taşla iki kuş mu? Deep benimle çocuğumu mu kastetti acaba? Yani hamile olduğumu biliyordu. Ne kadar da alçaldın Deep. Şu an bir çocuğun ölümünü kutluyorsun. Ne oldu Deep?
Sanki orada biri var gibiydi. Biri vardı.
Anjali nerede? Onu nereye sakladınız?
Delirdin mi sen ha? Ne saçmalıyorsun Virat?
Bana sakın rol yapma deyip Anjali hiçbir yerde yok. Onu nereye sakladınız? Söyle bana nerede o? Söylesene Anjali'yi nereye sakladın? Söyle!
Virat, bu saçmalıkta ne? Bırak Deep'i.
Anjali'nin nerede olduğunu söyleyene kadar bırakmayacağım. Söyle nerede?
Ne diyorsun? Sen bana ağır abi mi oynayacaksın ha? Ha?
Deep, lütfen Virat'ı bırak Deep.
Anjali'nin nerede olduğunu biliyorsan onu öldürmüşsündür. Nişa'yı öldürdüğün gibi değil mi? Söyle, haksız mıyım?
Söyle Anjali nerede?
Ölümünü kutlayan insanlar çok yakında yas tutmaya başlayacak. Anne ve babama ulaşıncaya kadar ve karnımdaki çocuğu doğurana kadar kimse beni öldüremeyecek. Bin kere ölsem de geri döneceğim. Bugün kötülüğün sınırlarını çok aştım deyip benimle oynadığın bu kirli oyun için seninle hesaplaşacağız. Hem ailemi koruyacağım hem de senin gibi bir şeytandan intikamımı alacağım. Gerçek oyunu şimdi başlatıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.